Dostlar, herkese merhabalar. Ee, bugün yine bir Melanur avındayız. Deniz bugün gerçekten çok güzel görünüyor. Harika görünüyor. Denizdeki köpük muhteşem. Bugün güzel bir av bekliyorum. Bana rastgele, oltası suda olan herkese de rastgele diyorum şimdiden. Arkadaşlar iyice böyle eziyoruz başlangıçta. Hemen atıyoruz kayanın dibine. Bakın şu köpüksüz yerde göstereyim. Bu eti burçakla iyice bu şekilde ezerek yemliyoruz. Daha sonra dediğim gibi biraz böyle tanelerini irileştiriyoruz. Ama bu yemlemeyi on beş dakika yirmi dakika yapmanız lazım. Ve en son dediğim gibi şöyle kırıp şöyle tek tek atmanız lazım ve attığınızda bir iki saniye içinde de yemi almaları lazım. Ve o kıvama geldikten sonra bakın aldı bir tane. O kıvama geldikten sonra yemlemeye başlayabilirsiniz. Ava başlayabilirsiniz. Bakın atıyorum. Şu an benim için daha erken. Ben sadece göstermelik bu şekilde yapıyorum. İlk önce dediğim gibi başlangıçta sürekli ezerek tamamen un ufak yaparak başlıyorsunuz yemlemeye. Oo, deniz bugün çılgın. Ama çok güzel. Tabii melanurda kötü olan aşırısı da kötüdür, azı da kötüdür. Az olduğu zaman balık asla gelmez. E, dalga çok olduğu zaman da yemleme düzgün yapamazsınız. Yem sürekli açığa gider. E, doğal olarak balık açıkta yemeye başladığı zaman o balığı kıyıya getiremezsiniz. E, aşırı dalga da kötüdür.
Evet, ilk balığımız geldi. Ama bir baby küçük, bunu bırakıyoruz hemen. Büyü de gel diyoruz. Lütfen bu tarz balıkları tutmayalım. Bunların büyümesi gerekiyor bu popülasyonun devamı için. Ve yakaladığınız balığı asla aynı balığı aldığınız yere atmayın. Ya sağına ya soluna, biraz daha ileri bir yere atın. Yoksa balıklarınız anında dağılır. O kadar zahmetle topladığınız balık tekrar belki bir yarım saat e, yemlemek zorunda kalabilirsiniz tekrar. Onu yaşamamak için lütfen buna çok dikkat edin. Hatta bazen yarım saatten bile çok sürebiliyor. Gelmiyor balık. Evet, şöyle bir baba gelsin. Şöyle bir baba gelsin. Evet, güzel bir boy. Sakin bebeğim. Yine gayet güzel bir boy. Güzel bir ilk balığımızı aldık. Evet. Şöyle büyükleriniz gelsin. Büyükleriniz gelsin. Siz büyüyüp de gelin. Allah. Gel bakalım. Gelsin şöyle bir baba. Gelsin şöyle bir baba. Tamam tatlım. Tamam, sakin sakin. En kötüsü bu.
Balık eğer düştüğü anda olay bitmiştir. Ne yap et, balığı av yaptığın yere düşürme. Sakin bebeğim ben, sakin biraz. Sakin tatlım. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım şöyle. Gel şöyle bakalım bir orta çaplı bir baba. Al seni şöyle. Evet. Gel bakalım şöyle. Hop. Güzel bir boy gelsin. Ah. Ay. Dikenleri mahvetti elimi. Tamam, yok yok. Zorlanıyorsun. Oo, bu çok güzel. Bu çok güzel, muhteşem. Wow. Bu baba çok iyi. Boy müthiş. Gel bakalım tatlım. Yavaş, heyecan yok, heyecan yok. Heyecan yok tatlım.
Ya sen nasıl? Of of of, çok güzel gerçekten. Harika. Evet dostlarım, bugün denizden nasibimizi aldık, yiyeceğimiz kadarını. Antalya'da uzun zamandır havalar çok aşırı sıcaktı, deniz çok durgundu, Melanur havası yoktu. Bir geçen de oldu ama onda da çok fazla aşırı dalga vardı. O yüzden o gün de böyle av yapmak kısmet olmadı. Sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman sorabilirsiniz, yardımcı olurum. Hepinize sevgiler, saygılar. Oltası suda olanlara rastgele diyorum. Sağlıcakla kalın.